Şimdi bakalım Mevlamız ne mesaj veriyor? Onu da alalım inşallah. Estaizu billah, bismillah. Ve min ayatihi en halakaküm min turabin sümme izâ entum beşerun tenteşirun. Ve min ayatihinin manası şu: Allah'ın varlığının, kudretinin delillerindendir. Başka bir ifadeyle sen Allahu Teala'nın varlığını, birliğini anlamak mı istiyorsun? Kudretini görmek mi istiyorsun? Ey bunda şüphesi olan, ey bu konuda tam imana sahip olmayan kişi. Bak şimdi Mevla ne diyecek? Ve min ayatihi en halakaküm min turabin. Yani Mevla buyuruyor ki sana ben bir yol göstereyim diyor. O yoldan git, Allah'ı bul. O yoldan git, Allah'ın kudretini gör. Hangi yol? En halakaküm min turabin. Sizi Allah bir kere bak bakalım nereden yarattı? Topraktan yarattı. Buradan bir git bakalım nasıl oldu bu? Sümme izâ entum beşer. Bir Adem'den yaratıldınız. Şimdi bak dünyada sekiz milyarın üstünde insanlık var. Sümme izâ entum beşer. Beşer oldunuz, çoğaldınız. Tenteşirun, dünyanın her tarafına yayıldınız. İnne fî zâlike le ayat. İşte ayet mi istiyorsunuz? Ayet bu. Buradan git Allah'ı bul. Nasıl oluyor yani bir insandan sekiz milyar insanlık oluyor? Bir topraktan nasıl insan yaratılıyor? Buradan Allah'ı bul. Ve min ayatihi halkus semavati vel ardı ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. Bakın, yerlerin ve göğün yaratılışında ve ihtilafu elvanikum ve elsinetikum, renklerinizin ve dillerinizin farklılığında da Allah'ın kudretini görebilirsiniz. Bunlar da çok büyük ayetlerdir. Yerin göğün yaratılışındaki kudret zaten belli, ortada zaten. Şu kadar tavanı biz, bak şurada yüz, yüz on metrekare yok şurası. on tane direkle tutuyor. on tane direk var. Peki gökyüzü kaç tane direkle ayakta tutuluyor? Orada yıldızlar yok mu? Nasıl duruyor onlar? Hani bunların direkleri? Allah direksiz tutuyor. Hiçbir kusur, bir noksanlık var mı? Yıldızlara bakıyoruz, böyle hayran oluyoruz. Güneşe bakıyoruz, hayran oluyoruz. Bulutlarına, yağmuruna bakıyoruz, hayran oluyoruz. Uçakla yolculuk yaptıysanız bilirsiniz. Yağmur yağıyor şimdi aşağıda. Uçak şimdi yükseliyor. Yağmur bulutlarının arasına giriyor. Bulutun üstüne çıkıyor güneş. Aşağısı yağmur, yukarısı güneş. Kurban olduğum Mevla. Şu işe bakın. Peki o bulut su deposu değil mi? Su döküyor. Nasıl oluyor da tane tane dökülüyor? Bir anda boşalmış olsa nasıl olur? Hepimiz ölürüz. Cenab-ı Allah ilkbahardaki yağmurun cismini bile ona göre gönderiyor. İlkbaharda daha çisili yağmurlar, daha küçük taneli, daha az. Niye biliyor musunuz? Tohum olduğu için sert yağmurlar tohumu vurup da tohumun kafasını kırmasın diye. Kurban olduğum Mevla. İşte Mevla ne buyuruyor? Bak al bul, buraları düşün. Buraları düşün, Allah'ın kudretini bul. Yeri düşün, Allah'ın kudretini bul. İnsanların renklerine bak. Sarışın var, kırmızı var, esmer var, buğday tenli var, Siyahı var, zencisi var, rengarenk, rengarenk. Lisanların farklılığı, Arapçası var, Farsçası var vesaire. Farklı lisan ama tefsire baktığımızda lisanların farklılığındaki ayet ne? Şu. Mesela diyelim ki bir medresede okuyoruz. yüz tane arkadaşımız var medresede. Bir deney yapıyoruz. Gözlerimi kapadım. Efendim deney şu. Önüme gelen bir arkadaş birkaç kelime edecek. Ben onun kim olduğunu bileceğim. Ama biz beş senedir okuyoruz arkadaşlarla. Birbirimizi iyi tanıyoruz. Benim gözüm kapalı geliyor. İşte Ali kardeşim nasılsın? Hasan sen geç. Bildim. Birincisi. Ötekisi geçiyor. Geliyor. Dün neredeydik falan diyor. Sen de Mehmet, sen de. Yani gözüm kapalı olarak ben elli kişiyi tanır mıyım? Tanırım. İşte ayet bu. Lisanlarınızdaki farklılıktan kasıt bu. Mevla Teala yüz kişinin ses frekansını farklı yapmış Allahu Teala. Bunu Allah'tan başka kim yapabilir? Allah kudretini gösteriyor. yüz kişi değil, bin kişi. Ta yirmi sene önce e, arkadaşın telefonundan senin telefonunu buluyor, arıyor. Mehmet sen misin? yirmi sene önce ses tonundan tanıyorsun. Kurban olduğum Mevla. Bunda da büyük ayet var. Bunlar da büyük ayet. Allah'ın varlığına, Allah'ın kudretine büyük delil. Allah'ı mı bulmak istiyorsun? Allah'ın kudretini mi görmek istiyorsun? Buradan git, bul. İnne fî zâlike le âyât lil âlimîn. Kim için ama? Bilenler için bunda çok büyük ayet vardır. Geçelim diğer ve min ayatihi. Ve min ayatihi menamukum billeyli ve nehari ve btigaukum min fadli. Allah Allah. Uykunuzda diyor. Uykunuzda. Gece uyuyoruz ya. Bunda da büyük ayet var diyor. Gündüz de kalkıyorsunuz, Allah'ın fazlından çalışıyorsunuz ve kazanıyorsunuz. Allah fazlından veriyor diyor size. Biz de zannederiz ki ben kazandım aldım. Bak Mevlana buyuruyor. Vebtigaukum min fadli. Allah'ın fazlından talep etmenizde ve Allah'ın fazlından kazanmanızda gündüzleri büyük ayet var. Hocam uykuda nasıl bir ayet olabilir? Sen onu uyuyamayanlara sor. Uyuyamayanlara sor bakalım uyku nasıl bir nimetmiş. Uyuyamazsan gündüz nasıl çalışacaksın? Nasıl ayakta duracaksın? Kurban olduğum Mevla ne yaptı? Geceyi istirahat yaptı, gündüzü çalışma yaptı. Buradan gidin, Allah'ın kudretini buradan da bulun buyuruyor. İnne fî zâlike le âyât. Bunlar gece gündüz uykunuz, gündüz çalışmanız büyük ayetler. Ama likavmin yesme'un, İşiten, hakkı işiten, hakikati işiten kavimler için ibret. Yani herkes ibret almaz. İşitmen lazım, akletmen lazım, tefekkür etmen lazım, bilmen lazım. Cenab-ı Hak bu vasıfları cümlemize nasip eylesin. Ve min ayatihi, yine Allah'ın kudretinin delillerindendir. Yurikumul berka havfen ve tama'a. Allahu Teala sizi şim, size şimşeği gösteriyor. Çatır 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 çatır. Şimşek çaktığında bir ışık peşinden çatır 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 sesler. Ayet. Şimşeği gösteriyor. Havfen ve tama. Ne olarak gösteriyor? Hem korkuyorsunuz <laughs> diyor Mevla. Bir korku içinde hem de ümit içinde Allah'ın size şimşeği göstermesinde de diyor büyük ayet var. Nasıl o ateş çıkıyor? Nasıl efendim ya da bir yere düşüyor, yakıyor mesela. Peki korku ümit ne? Korku hakikaten efendim bir ışık gördüğümüz zaman eyvah şimdi bir yere düşecek ya da bir ses gelecek. Böyle çocuklar koşuyor, annesine sarılıyor. Baba diyor, bir korku. Efendim ya da yoldasın, arabadasın, şimşekler çakıyor. Bir an önce ne yapıyorsun? Bir yere sığınayım, arabayla bir yere çekileyim, bir efendim tesise yanaşayım diye bir korku oluyor bu. Peki tamane ümit ne? Ümit, şimşeği gördüğün zaman seviniyorsun, diyorsun ki Mevla yağmur veriyor, nebatatımız, tarlalarımız sulanacak, ekinimiz bereketli olacak. Hem korku var hem ümit var. Ve yunezzilu mines semai maen feyuhyi bihil ard. Ve Allahu Teala gökten yağmur indiriyor. O indirdiği yağmurdan da Cenab-ı Allah o su sebebiyle nebatat bitiriyor. İnne fî zâlike le ayat. İşte Allah'ın kudretine delil. Ama kim için? Likavmin yâkilun. Akleden düşünen kavimler için. Bir düşün bakalım. Biber ektin, domates ektin, patlıcan ektin. Aynı diyelim bir metrekare yer düşün. Bir metrekare. Efendim tohumdan, çekirdeğinden, çekirdeğinden biberin çekirdeğini ektin, domatesin çekirdeğinden, fidesini demiyorum bak, çekirdeği. Ektin, patlıcanın da çek, çekirdeklerini ektin mi çıkıyor biliyorsunuz. Peki şimdi onların bulunduğu toprak aynı. Aynı toprak. Aldığı su aynı, aldığı güneş aynı, aldığı rüzgar aynı. Öyle değil mi kardeşlerim? Aynı. Peki nasıl oluyor? Domatesin rengi kırmızı oluyor, biberin rengi yeşil oluyor, patlıcanın rengi siyah oluyor. Domatesin tadı, biberin, patlıcanın tatları da farklı, renkleri de farklı, şekilleri de farklı. Ama aynı su, aynı güneş, aynı toprak, aynı rüzgar. İşte ayet, işte delil, işte Allah'ın kudreti. Ama akleden bunu düşünen Bunu Allah'tan başka kimse yapamaz deyip La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, bu imanı ikrar etmesi, bu imana gelmesi lazım. Biz inandık elhamdülillah. Cenab-ı Hak inanmayan tüm kardeşlerimize imanı nasip eylesin inşallah. Son ve min ayatihi ve min ayatihi en tekûmes sema vel ard. Yer ve göğün bir düzen içerisinde olması diyor. Bir ahenk içerisinde yer ve, yer ve göğün olması Mevla Teala buyuruyor. Bir emri, kendi emriyle. Hakikaten güneş mesela bir düzen içerisinde doğuyor. Yıldızlar, ay aynı şekilde Allah'ın emrini dinliyorlar. Yani şunu demek istiyor Cenab-ı Hak. Güneş hiçbir zaman bana itiraz etmemiş. Evet, tarih araştırılsın bakalım. Hiç güneşin doğmadığı bir gün var mı? Yok. Yani güneş dememiş. Ya Rabbi bugün çok yorgunum, bugün doğ diyorsun ama bugün istirahat edeceğim dememiş. Doğmuş. Bulutlar Allah'a itiraz etmemiş. Rüzgar Allah'a itiraz etmemiş. Ay, yıldızlar Allah'a itiraz etmemiş. İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'ı keserken kesme dediği bıçak Allah'a itiraz etmemiş. Niye kesmeyeyim dememiş yani. Allah emrettiği için kesmemiş. Yunus Aleyhisselam balığın karnına düştüğünde balığa emrediyor, misafir olarak kabul edeceksin, misafir olarak kabul etmiş. Öğütmemiş. Öğüte, öğütmesi lazım değil mi? Eritmesi. Öğütmemiş. Niye? Allah öğütme demiş. Misalleri çoğaltabiliriz. İbrahim Aleyhisselam ateşe giderken ateşe Mevla diyor ki yakma. Söz tutmuş. Ateş yakar aslında. Yakmamış. Niye? Allah yakma dediği için. Emin olun şu mahluk içerisinde söz tutmayan bir mahluk varsa o da biziz. Nasıl? Namaz kıl, kılmayanımız var. Oruç tut, tutmayanımız var. Zekat ver, vermeyenimiz var. Annene babana iyilik et, etmeyenimiz var. Görüyor musunuz? Halbuki onlara emreden Allah bize de emrediyor. Cenab-ı Hak tam teslim olmayı cümlemize nasip eylesin kardeşlerim. Bir emri. Sümme izâ da'aküm daveten minel arzı izâ entum tahrucun. Sonra ne olacak diyor Cenab-ı Allah. Sümme İzâ da'aküm, sizi biz çağırdığımız vakitte, izâ da'aküm daveten minel ard. Yerden size toprağa gömüleceksiniz ya, hani ölüler topraktasınız. Yerden sizi davet edeceğiz. Ey insanlar çıkın gelin, hani bize gelin diye bir davet ettiğimiz zaman İzâ entum tahrucun, o vakit siz çıkacaksınız. Benim emrim doğrultusunda hesaba hepiniz geleceksiniz. Ve lehu men fis semavati vel ard. Yerde gökte ne varsa hepsinin sahibi Allah'tır. Küllül lehu kanitun. Onların hepsi de Allah'a itaat ediyorlar. Buyur. Ne var ne yok gökte yerde hepsi Allah'a itaat ediyorlar. Cenab-ı Hak kul olarak bizim de itaat etmemizi, hakkıyla itaat etmemizi cümlemize nasip ve müyesser eylesin.